Değerli arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün herkesin, gayrimenkul sektöründe olan herkesin veya gayrimenkul alım satım aşamasında olan herkesin çok sormuş olduğu bir konuya değinmek istiyorum. Gayrimenkul fiyatları neden bu kadar çok yükseldi ve bu gayrimenkul fiyatları neye göre belirlenmeye başladı? Maalesef ki artık gayrimenkul fiyatları gerçek değerinin çok çok üzerine çıkmaya başladı. Yani şu an o görmüş olduğunuz ilan sitelerinde, sarı sayfalarda %40, %45'lik bir balon fiyat oluşmaya başladı. İnsanlar artık gayrimenkul satacak olduğu zaman ilan sitelerine girip o mahalledeki, o semtteki ilanları görüp işte ona göre fiyat belirlemeye çalışıyor. Tabii ki haklılık yanları vardır ama yani biz gerçek piyasaya baktığımız için maalesef ki bu tespit yanıltıcı oluyor. Şöyle anlatayım. Yani çok yakın tarihte başımdan geçen bir olay. Çok sevdiğim insanlar, müşteri diye tabir etmedim. Aile dostu olarak gördüğüm bir insanlarla yaşadığımız küçük bir diyalogdan bahsetmek istiyorum. Gayrimenkullerini satışa çıkarmaya karar verdiler. Ve gittik 15-16 yıllık bir gayrimenkul. Gittik evlerine bir tespit yaptık. Yani istemiş oldukları rakam bizim tespitimizin, gayrimenkul değerlememizin tam hemen neredeyse iki katı bir fiyat biçmişler. Ben de onlara sordum hani samimiyetten istinaden. Dedim bunu neye göre belirlediniz? Yani hani bu fiyatı nasıl belirlediniz? İşte bir tane bir ev beğenmişler. O evin fiyatı 3 milyon 200 bin liraymış. Ona göre de haklı olarak insanlar kendi evlerinin fiyatını ortaya çıkarttıklarını düşünüyorlar. Onların yanında da birkaç tane telefon görüşmesi yaptım meslektaşımdan. Hatta ilanı paylaşan, yani o 3 milyon 200 bin liralık ilanı paylaşan meslektaşımla da görüştüm. Dedim ki yani burada böyle böyle bir ilan paylaşmışsın. Yani 3 milyon 200 fiyatı doğru mu? Doğru mu dedim. Ya dedi tabii ki doğru değil. Mal sahibi dedi böyle böyle bir fiyat istiyor. Ya dedim sen buraya hani 500-600 bin lira, 700 bin lira dedim fazla bir rakam yazmışsın. Neden böyle bir şey müsaade ettin? Mal sahibi böyle istiyor. Portföyü kaçırmamak için ben de onu kırmadım yazdım. Hatta şimdi tekrardan mal sahibi o gayrimenkule zam yapmayı düşünüyormuş. İşte piyasada bu yüzden bozuluyor. Piyasada bu yüzden aslında çıkıyor. O fiyatın gayrimenkul 3200 bin lira asla değil. 2500-2600 bir gayrimenkul. Ama tabii ki yanlış bir fiyat belirlenip pazara çıktığı için ve bizim meslektaşlarımız da buna müsaade ettiği için, portföyü kaçırmamak adına müsaade ettiği için piyasa bu şekilde bozuluyor. İkinci el gayrimenkulünü satacak olan vatandaş da ne yapıyor? Geliyor işte burada bu fiyat varmış diyerek Kendince haklı olarak böyle bir yanlış fiyat belirliyor. Şimdi düşünün, ben de onun gayrimenkulünü tamam evet sizin gayrimenkulünüz bu rakam yapar satar deyip internete koysaydım, onun karşısındaki ona emsal bir gayrimenkul de belki bizden daha yüksek rakamlara çıkıp piyasayı bozmaya devam edecekti. Biz yani firma olarak buna çok dikkat ediyoruz. Yani doğru fiyatta olmayan hiçbir gayrimenkulü internete koymamaya çalışıyorum. Tabii ki bizim de yaptığımız hatalar vardır. Ancak yani %80, %90 seviyesinde dikkat etmeye çalışıyorum. Yani yanlış bir fiyatlı gayrimenkul sadece ilan yazıp beklemekse bu hem bana hem de mal sahibine, mülk sahibine zaman ve nakit kaybıdır benim nazarımda. Bu yüzden gayrimenkulü doğru fiyatta belirleyip ilanlarımıza çıktığımız zaman, gerekli reklam çalışmaları yaptığımız zaman zaten sonuca ulaşıyoruz. Ama yani parası olan adam zeki adamdır, kafası çalışan adamdır, hesabı kitabı yapıyordur. Hiçbir şey yani kimse bence bu kadar böyle fahiş fiyatlara alınacak kadar ya işte piyasa daha da yükselecek işte ben alayım geçeyim diyecek kadar cahil değildir diye düşünüyorum. Şimdi geçen gün hatta bir hesap yaptık. Şimdi her şey biliyorsunuz malum ülkemizde dolara endeksli. Hani dolar gittikçe her şeye insanlar zam yapmaya başlıyor. İşte bizde de yaşıyoruz. İşte müşterimizin ilanını koymuşuz. İşte dolar bir hareket etti. %1'lik, %2'lik bir oran etti. Hemen müşteri bizi arıyor. İşte zam yapalım, zam yapalım. Anlatıyorum ben herkese bunu. Yani hani çok yanlış bir değer tespit. Evet maalesef ki ülkede bir enflasyon var. Hızlı bir şekilde her şeyin fiyatı yükseliyor. Malum krediler kapalı şu dönemde. Yani 2016 yılında doların fiyatı yaklaşık 3 liraymış. Gayrimenkulle yani 2016 senesinde de bir gayrimenkulün hani bizim olduğumuz bölgeden bahsediyorum. Manisa Akhisar'da bir faaliyet gösteren firmayız. Bu bölgede 3+1 ara kat 140-150 metrekare sıfır bir dairenin fiyatı 95, 100, 110, 120 işte konumuna göre, mevkisine göre değişiyordu. Gayrimenkul bugün 30 lira olarak, 30 lira değil, dolar bugün 30 lira değil ama 30 lira olarak belirlesek bile 10 kat yani bir artış sağlamış. Ama gayrimenkullerde, arabalarda da aynı şekilde yaklaşık %36'lık bir artış söz konusu oldu. Yani o zaman böyle hesap yaptığımızda dolar ucuz kalmış gibi oluyor. Tabii ki değil dolar ucuz ama yani yanlış bir fiyat belirleme politikası maalesef ki memleketimizde belirleniyor. İşte sıfır evlerin artışı da ona kaza. Hani tamam evet maliyetler çok arttı. Ben yani yapıcı müteahhit firmalara da hak veriyorum. Aslında hani şöyle de baktığımızda bir gerçek var. Hani aynı arabalardaki gibi sıfır evlere baktığımızda ikinci el evlerden daha ucuz duruma düşmeye başladı. Onların tabii ki yeni maliyetleri hesaplayarak fiyatları arttırıyorlar. Hani müteahhit firmalar işte dolara zam geldiği için işte Beton fiyatı, demir fiyatı vesaire fiyatlar durmuyor. Bu yüzden de müteahhit yeni maliyetlenecek olduğu inşaatta şu anki yapmış olduğu maliyetleri karşılayamayacak olduğu için bu yüzden bir artış gösteriyor. Yani piyasayı bozan birçok etken var aslında ama benim nazarımda en çok piyasayı bozan biz halkız. Yani müşterilerimiz, işte gayrimenkul sahipleri, işte sıfırın fiyatı şöyle oldu, araba fiyatı böyle oldu, işte benim gayrimenkulümde şöyle olması lazım diye böyle bir değer tespitleri başladı maalesef. Yani arkadaşlar bu balon fiyatlar mutlaka düşecektir. Yanlış fiyatta olan bu ilanların ben satılabilecek olduğunu düşünmüyorum. Yani 3 milyon 200 bin lira yazılmış, gerçek değeri 2,5 milyon olacak olan bir gayrimenkulün veya 2 milyon civarlarında olacak bir gayrimenkulün böyle bir fahiş fiyatlara ben satılacak olduğunu düşünmüyorum. Ki zaten ilanları da takip edin. Mesela şimdi böyle çevrenizde siz de bir gayrimenkul satacaksınız ve çevrenizdeki ilanlara bakın. Öyle bir yüksek fiyatlı gayrimenkul gözünüze çarpıyorsa onları mesela favoriye alın. Onlar ya tekrardan ilan yenilenecektir. Ya da işte farklı bir emlak firmasına geçecektir. Ya sahibinden vatandaş kendi deneyecektir falan. Yani böyle el değiştirecektir ama sonuca ulaşılabiliyor mu? Maalesef ki ulaşılamıyor. Biz de sektördeyiz. Yani denemesi bedava, işte insanlar gayrimenkullerin, evet herkesin malına saygımız var. Kimsenin malını kötülemiyoruz ama işte herkes malını şu an yüksekten satma hedefinde. Denemesi bedava. Bedava değil aslında, hani ilan siteleri de bireysel üyeler için de ücretli. Bunları kendiniz de deneyip satılmayacak olduğunu tespit edebilirsiniz. Yani piyasanın bence düzelmesi için yani biz ilk önce halk olarak bir adım atmamız gerekiyor. Gerçek, reel bir şeylere fiyatları indirgememiz gerekiyor. Tabii ki memlekette her şey enflasyon var. İnsanlar şimdi gene o yaşadığımız geçen seneki pandemiden sonraki enflasyon gibi enflasyon bekliyor. Yani aldığı bir gayrimenkulün veya arabanın 2 katına 3 katına çıkacağını düşünüyor ama artık yani böyle bu denli bir yüksek enflasyonun ben yaşanacağını düşünmüyorum açıkçası. İnşallah da yaşanmasın yani. Yoksa memleket olarak halimiz harap olur. Yani gayrimenkul biliyorsunuz ki lokomotif bir sektör. Yani dolaylı olarak belki 100'e yakın sektörü etkiliyor. Yani gayrimenkulde bir durağanlık yaşanması birçok sektörü etkiliyor. Yani hani herkesin işini bozabilir, Allah korusun. O yüzden gayrimenkul sektörünün durağana gelmemesi gerekiyor. Tabii bunun durağan yaşanmasının büyük sebeplerin bir tanesi de konut kredi faizlerinin hem çok yüksek olması, devlet bankalarında da kredi verilmemesi şu an. Bunlarla da bir kredi açılımında da işte konut fiyatlarında da biraz böyle bir düşme yaşandığında da ben sektörde gene hareketliliğin devam edeceğine inanıyorum. Çünkü gayrimenkul özellikle daire bir ihtiyaç yani artık eskisi gibi insanlar bir gayrimenkul alıp da kiraya verme yatırımında değil de yaşam amaçlı bir düşünceleri var.
Şimdi artık biliyorsunuz hiçbir evlenen annesiyle, babasıyla, ailesiyle yaşamıyor. Herkes ayrı bir eve, ama kiralık ama satılık bir eve çıkmak istiyor. Ya bu da yeni ihtiyaçları doğuruyor. Her yıl binlerce insan evlilik yapıyor. Yani o yüzden ben gayrimenkulün konut satışlarının ben böyle önümüzdeki dönemlerde de bitecek, işte öyle senaryolar var biliyorsunuz. Sosyal medyada da karşınıza çıkıyordur. Öyle bir ben öngörüm yok. Bir de yani arsa, tarla, arazi işte en güvenli yatırım bence. İşte dediğim gibi baktığınızda doların 10 kat arttığı vesaire, işte dolar, borsa ve kripto yatırımlarının işte zaten hani o biraz daha alengirli, yani çıkması düşmesi o biraz daha riskli bir yatırım. Ama güvenli bir yatırım işte insanların gördüğü doların bile 10 kat çıktığı memleketimizde gayrimenkul %36 artmış. Gerçekten güzel bir artış. Yani sahiplerine kazandırmış. Ne alsanız kazandırmış. Ya bu önümüzdeki uzun sürede de 10 yılda da 15 yıldaki vadeli de mesela gene kazandıracak. Çünkü gayrimenkulün riski yok. Tapu alıyorsunuz. Özellikle bir arsa aldıysanız, üzerine de hiçbir şey yapmadıysanız, arsa niteliğini koruduysanız hayali devam ettiği için her zaman değerini koruyacaktır. Her zaman artacaktır. Bence en güzel yatırım toprağa yapılan yatırımdır. Tabii ki gayrimenkul daire ihtiyaç doğrultusunda alınmalı. Ama ikinci yatırımlarınızı da arsa ve arazi üzerinize yaparsanız bence gelecekte çok güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Bunlara değinmek istedim. Yani kısacası gayrimenkul piyasasının hareketlenmesi ve bir şeylerin alınıp satılması için herkesin satılığa çıkaracak olduğu gayrimenkulü doğru bir değerle pazara çıkarması. Zaten doğru bir değerle pazara çıkardığınızda gayrimenkulün satılacak olduğunu göreceksiniz. Hiç kimse iki katı olan bir gayrimenkule para vermez, vermek istemez. Çünkü artık yani bilgiye ulaşmak çok kolay. İnşaat maliyetine ulaşmak bile çok kolay. İnternete girip yani bir inşaatın ne kadar maliyeti var bunları da hesaplayabilirsiniz. Gerekli işte bilgileri yazarak. İnşallah hayırlısı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.